Oğlum bir haber var mı? Sıla ne zaman gelecek?
Yakında anne.
Annenle geçen gün konuştuk. Sıla tez zamanda çıkar da hanemiz huzur bulur inşallah oğlum.
İnşallah baba.
Hayırlısıyla inşallah evine gelir. Hep beraber oluruz yine. Bütün eve kurşun döktüreceğim oğlum.
Size söylemek istemedim ama artık bilmenizde yarar var.
Ne oldu oğlum, kötü bir şey mi var?
Eğer bir mucize olmazsa Sıla tekerlekli sandalyede yaşamak zorunda kalacak.
Oğlum bir umar yok mu? Doktorlar çare bulamamış mı?
Ameliyat olması gerekiyor. Ama Sıla istemiyor. Çünkü hamile. Çocuğu doğurmak istiyor.
Hamile mi?
Hep öyle mi kalacak?
Bilmiyoruz. Belki de ömrü boyunca tekerlekli sandalyede kalacak. Üzülmenizi istemedim ama durum bu. İyi geceler.
Daha önce demiştim sana Kevser kadın. Çok yaşayınca acılar da artıyor.
Hmm.
Bakalım ne zaman bitecek? Biz mi pes edeceğiz yoksa üzerimize gelen belalar mı?
Anne.
Bedirhan. Oğlum. Ne kadar büyümüşsün. Çok güzel olmuşsun.
Sen de anne. Her zamanki gibi çok güzelsin.
Gel otur. Derslerin nasıl?
İyi.
Baban?
Babam da çok iyi anne. Biraz sonra o da gelecek. Biraz dışarıya gidelim mi anne?
Olur. Hadi getir sandalyeyi.
Yürüyebilirsin anne.
Yapamam oğlum, biliyorsun.
Yürüyebilirsin anne lütfen. Hadi.
Bedirhan, yapamam oğlum, biliyorsun.
Hadi anne, yapabilirsin. Hadi anne.
Olmaz Bedirhan, hadi sandalyeyi getir.
Hadi anne lütfen, yapabilirsin.
Bedirhan.
Yapabilirsin anne lütfen. Vazgeçme anne hadi.
Yapamam.
Biraz gayret göster anne. Ne olur anne.
Yapamam. Yapamam.
Hadi anne.
Yapamam.
Lütfen anne. Lütfen.
Oğlum.
Hadi biraz gayret göster. Anne dene lütfen.
Bedirhan.
Yürüyebilirsin anne lütfen. Hadi.
Yapamam.
Hadi anne.
Bedirhan.
Hadi.
Bedirhan!
Ne oldu, bir şeyiniz yok ya.
İyiyim. Rüya gördüm sanırım.
İyi misiniz?
İyiyim.
Oğlum. Ne kadar büyümüştü. Canım benim. Güzel oğlum.